Fuck the world for seventy-two hours. Goddamn, I feel amazing. Damn, I'm in the matrix. My mind is living on cloud nine, and this nine is never on vacation. Start up that Maserati and vroom, vroom, I'm racing. Popping pills.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Kanka Medim. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte son oyuncu zorunu Survival Games oynayacağız. Breeze Island adlı haritadayız ve bugünkü videomuzun konusu ne diye soracak olursanız, bugünkü videomuzun konusu arkadaşlar, içerik nasıl üretilir, içeriklerimi çalıyor muyum, bunun hakkında konuşacağız. Hemen hızlı bir şekilde ortaya gidelim ve şu arkadaş gitmesin diye ona birazcık şaplak atalım. Sonrasında bunu atalım. Vallahi önümüze gelene şaplak attık. İnşallah onlar intikam almak için bir şeyler yapmazlar. Vallahi bilmiyorum, hemen alabildiğim kadarını aldım. Ee, hemen hızlı bir şekilde kaçmak istiyorum. Bu arada bu bilmem kaç milyonuncu denemem oluyor herhalde, bilmiyorum. Bayağıdır deniyorum açıkçası videoyu yani. Şu bu arada burada rotam yok. Şurada gemi vardı. Aynen. Yaşasın lan, gemiye gelmişim. Şu geminin altındaki chest'i alıyorum ben genelde bu rotada. Aha, beni boostladın lan. Vallahi adamsın. Adam beni aşağı düşürmek için yaptı ama zaten benim amacım aşağı düşmekti. Adam bunu bilmiyordu ama. Ee, neyse hemen kılıcımız var, her şeyimiz var. Bu arada bu alttaki sandığı genelde bilmiyorlar. Tier iki çünkü. Millet direkt üst tarafı aldı mı rota bitiyor sanıyor galiba. İki tane sandık var gemide. İşte millet genelde sadece onu alıyor gidiyor. Sen niye o çocuğu kestin? Reis, senin derdin ne? Adam geliyor bunun arkasından iki kişi. Şu Gapple'ı yiyeceğim. Neyse hemen orada aradan sıyrıldık. Yani aradan sıyrılmadık. Kestik işte aradakilerin hepsini. Aradan geçen herkes. Valla ne yaptık bilmiyorum işte. Öyle bir şeyler oldu. Durumum şu anda bence iyi yani. Bu yüzden hemen konudan bahsetmeye başlayalım. Arkadaşlar e, ben öncelikle özgün içerikli olmanın gayet güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani zaten özgün içerikli yani olmanın güzel bir şey olduğunu hepimiz biliyoruz. E, ama yani içerik çalmanın kötü bir şey olduğunu hepimiz, boş ver, anlatamadım. Bunlar da takım. Hemen hızlı bir şekilde gideceğim ve ikisini de halletmek istiyorum yani. İşte Penladon'la P V P Star da takımmış. Bu ikisi de takım. Vallahi kaç milyon tane takım var Allah bilir onu da.
I'm a little kid.
Neredesiniz reisler? Bunlar.
Bu gitti. Bunu da zaten saymaya gerek yok. Bir şey bulamadık diyorlardı. Ben sizi buldum yani. Siz bir şey bulamadınız ama ben sizi buldum. Bu adam bana takım diyordu bu arada. Adam herkese takım diyor daha doğrusu. Böyle random takım olmazsanız da gayet güzel olur. Çünkü random takım olduğunuzda genelde takım arkadaşınız oynamayı bilmeyen ya da kötü oynayan birisi oluyor. Lan oğlum. Şuradaki drop'u alacağım. Drop için pustum buraya. Evet, dediğim gibi özgün içerik, yani içerik çalarsanız birisi mesela sizden ikinizin de yüksek abonesi var. Birisi sizden önce çekmişse ve siz o içeriği çalıp yani çektiyseniz aynı konuyu anlatmış olursunuz ve ikiniz de takip eden bir seyirci yani ilk atan kişiyi izler ve ikincisini izlemez diye düşünüyorum. Mesela diyelim birinizin yedi yüz izlenmiş o ilk attığı video. Sen çaldın içeriği abi. Seninki yedi yüz değil dört yüz beş yüz izlenir. Bu arada drop düştü, hemen drop'a gidebilirim. Arkamdan da kimse gelmediğine göre hemen hızlı bir şekilde drop'u kırabilirim. İnşallah güzel bir şeyler çıkar bu arada drop'tan. Bu arada umarım da oyunu kazanırız. dört kişi kalmışız. Takım var mıdır bilmiyorum. Hadi lan yirmi canı kaldı. Zıplayarak vursam canı daha mı çok gider acaba? Hediye sandığı ve iş, ihtiyacım olan P V P'nin şeyin zırh parçaları. Naked Challenge diyor lan adam. Herif Naked Challenge yapıyormuş Can Domes. Vallahi biz de videodayız. Adam orada. Ya Joplin ya da Can Domes. Joplin'miş. Ben bu Joplin'i keseyim. Hem deathmatch başlamış olur. Deathmatch ne ya? Deathmatch başlamış olur. Bu arada elmas çıkacağını sanmıyorum. Bu yüzden buradan bir tane altın elma alacağım hemen. Altın elma da zor durumlarda gayet iyi oluyor. Adam oradan bir yere çıkamayacak. Hemen shift basarak çıkacağım. Aha, aşağı düşürdüm lan adamı. Reis senin bana aldırdığın fall damage'in haddi hesabı yok yalnız. Kesinlikle üç kalp yani. Bir tek yiyeceğim lan. Tek yiyecek arkadaşlar, izleyin. Bak ben demedim mi? Sandıklar da yenilendi. Şimdi herkes ortaya gelir. Ben bir gap alayım. Ee, hemen hızlı bir şekilde ortayı toparlayalım. Vallahi artık neler çıkar neler çıkmaz bilmiyorum. Altın elma bulduk. Tamam abi, kimse yok şu anda etrafta. Şimdi topuk. Ortayı topluyorsunuz, sonra topukluyorsunuz. Sebebi ise adamlar her an gelebilirler. Ve bir tane demir çıkmadı. Bu birazcık sinir bozucu.
Hemen itemlerimizi boşaltalım, şey yapalım, bir şeyler yapalım. Öyle. Tamam, envanter düzenimizi de yaptık. Buna göre konudan da bahsettiğimi düşünüyorum. Yani içerik çalarsanız hem daha az izlenirsiniz ve bu arada zaten ben kendi içeriklerimi kendim üretiyorum. Bilgisayar başındayken ben genelde fazla içerik üretemesem bile bilgisayarda değilken e, fazla daha fazla içerik üretebiliyorum. Mesela neydi onun adı? Bu içeriği ben dün buldum. Takım oldular bu arada. Ee, işte ben bu içeriği dün buldum normalde. Ama bugün çekiyorum. Abi ikinizden biri mutlaka bana dalacak. Ve o dalan kişiyi pişman edeceğim. Hani takımdınız lan? Bu ateşler sönmeyecek. Girmedi ateşe. Reis hala sandık mı toplarsın? Vallahi şu anda hiç dokundurtmadık adamları kendimize. Yanarsam arkamda su biyomu var. Bir tane dokundurttuk. Abi bilene vurdular bir tane. Gayet iyi. Kaçacağım şu anda. Sadece kaçacağım. Bu yandı. O öldü zaten abi. Onu hiç saymayacağım. Gene takım olup beni kesti bu enayiler. Bu da zaten onu düşünemeyecek kadar aptaldı Can Domes. Aptal. Aptalın oğlu. Bu çocuk cidden geri zekalı. Neyse, deathmatch'e kaldığım için bu videoyu atacağım. Hepinizi seviyorum. Like ve unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.